Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın hardcore serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar video kaydını hemen açma sebebim normalde birazcık eşya toplayıp ev yapacaktım ama şöyle hemen kovayı yapayım abi. Videoyu hemen açma sebebim çünkü aksolot gördüm arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkacaktım normalde. Aa bak dolanıyor dolanıyor, gördünüz mü? Ben bir dakika su almamız gerekiyor. Yukarıdan alıp geleceğim herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Abi çok güzel bir şey. Aksolot alacağım bir tane kendim için. İnşallah yanından gidince kaybolmaz. Hayır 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 hayır. Oha. Hepsini aşağı attık. Çok, çok iyi. Tamam. Abi bu suyun kaynağı nerede? Kurban olayım ya. Bir saniye. Şunu elimden bir saniyeliğine çıkaracağım. İşte budur. Bir aksolot için girdiğim hale bakar mısın? Gel buraya. Gel buraya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yemeğim yok muydu benim? Yok. Var. Nasıl görmüyorum ya şunu? Nerede abi o aksolot? Alacağım onu da. Sahiplenmek istiyorum ama şu an sahiplenecek durumda değilim. Öleceğim en sonunda şuna. Kafayı yiyeceğim ondan sonra. Bir dakika şunu geçir. Gel buraya. İşte bu. Biz yukarının su bağlantısını kesmiştik değil mi? Neyse tamam. Ben size sevincimi gösterdim arkadaşlar. O bana yeter. Şöyle elimize meşalemizi alalım. Siz de görün arkadaşlar. Tamam abi. Çok güzel oldu ya. Aksolotumuz da oldu. Çok iyi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. YouTube'da birazcık izlenmemiz yükselsin. Daha çok öne çıkalım. Benim sizden ricam budur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadan izleyenlerin çoğu var. Çok fazla abone olmadan izleyen var. Onun yüzdesini hatta ekrana koyayım ben. Ekrana koydum arkadaşlar. Yani çok fazla.
Şimdi huş ağacından mı yapsak? Başka ağaç yok herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Aa, varmış. Meşe ağacından yapalım. Aa, bir dakika. Bu ağaçtan çok güzel dekor çıkaramayacağımı bildiğim için normal. Size şimdi bir şey diyeyim arkadaşlar. Ben normal bir başlangıç evi olarak yapacağım. Hani orada birazcık gelişiriz. Sonra bir köy buluruz. Köyü bulursam var ya, abo. Tamam, bitti o iş o zaman. Köye niye bu kadar yükseldim lan? Neyse, köyde buluruz. Bir anlık köy dedim, bağlantılarım gitti, benim kendi bağlantılarım. <laughs> Çok değişik bir olay. Abi huş ağaç toplayacağız herhalde. Yok ya, şu da var. Ama bize düzlük bir arazi lazım. Onun için de bir şeyler yaparız ya. Bir tane düzlük arazi. Yukarıya doğru çıkarız, bakarız. Düzlük arazi var mı orada? Yok. Tamam, devam et. Yukarı dediğim yani yukarıdan kuş bakışı açısı yapacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu yıldırlığım hiç iyi değildir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir kere daha. Hani video Perşembe günü gelecek demiştim bir arkadaşımıza. Kusura bakmasın, bu aralar biraz yoğunum. TYT diye bir sınav, YKS hatta YKS diye sınav var. Ona hazırlanıyorum. Bunlar da kusura bakmayın arkadaşlar. Videoları yetiştirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Elimden geldiği kadarıyla hızlı hızlı video atmaya çalışıyorum. Ona zaman ayırayım derken o bitiyor. Ona zaman ayırayım derken o gidiyor. Şunlardan biraz et alacağım. Yoksa aç kalacağız. Tamam. Şu aşağı güzel gibi ya. Ağaç yok. Bakalım. Türkiye'deki üniversite yerleri. Ağaç var. Çimen. Tamam. Dağlık orman. Çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Mizahımızı da yapalım. Gidip şu odunları da alacağım son kez olarak. Hatta şuradayken de şöyle ocaklarımızı iki tanesini koyalım. 10 tane buna koyalım. 10 tane de buna koyalım. Şu etleri bir pişirelim. Hatta şunu şöyle pişirek. Şunu da şöyle pişirelim. Bu ne abi? Aa, benim ilk saklanacağım yer. İlk saklanacağım yeri buldum. Neyse, orası sığınaktı zaten. Bir şey olmaz.
Aa, çok güzel yer buldum. Şurası. Bak şu yer güzel. Gerçekten şurası çok güzel. Bir tane ev yaparız oraya. Koordinatını falan alırım ben onu. Zaten. Ev yerini bulduk. Ama şimdi hiç ev planı yok aklımda. Direkt öyle Axolot'u hani görünce, direkt Axolot'u görünce ha, onu öyle şu elimize alalım. Direkt video kaydını açtım hani. Hiç ev planı yoktu kafamda. Neyse. Ev planı olmadan yapalım bu seferlikte. Ha, bu değilmiş bizim ağaç. Neyse 40 tane yeter benim için. Zaten öyle aham şaham bir şey yapacak değilim. Arkadaşlar görev verebilirsiniz. Minecraft'tayken mesela yapı yap, şunu yap hardcore modunda. Ama çok abartılı olmasın. Ha, abartılı olursa da normal abartın yani. Bir tane YouTuber var. İsmi Adalanacağız. Ondaki dev farmlardan yapabilir misiniz demişsiniz ama o çok kafa karıştırıcı. Onlardan belki yapabilirim, belki yapamam. Onu söyleyeyim. Yani size öyle diyeyim arkadaşlar. Şurayı şöyle ben düzleştireyim. Buradan itibaren hızlandırıyorum arkadaşlar. Birazcık hızlı olsun.
Evet arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Şöyle Aksolot'umuzu, Aksolot burada dursun. Tamam. Güzel yeri var. Aksolot yerinden memnun musun? Bence de. Şöyle şuradan bir tane crafting table'ımızı şuraya koyalım. Önce bir tane bir sandık yapayım. Şuraya sandığımız ve içine eşyalarımızı atalım. Gerekli olan bir şey olursa ben gene alırım buradan arkadaşlar. Bunu alacağım sadece. Bir de ne alayım? Başka bir şeye bence gerek yok. Aynen, başka bir şeye gerek yok. Bakayım ev şu tarafa doğru baksın. O yüzden 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tamam. 4. Şu orta iki kapı olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru değil mi lan? 1, 2, 3, 4. Tamam, doğru. Ona şeye gerek yok. Bir de bunun hizasından yapalım arkadaşlar. Bak ben mükemmel bir builder'lık çıkartacağım buraya. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Bir mis gibi ev yapalım biz şuraya. Deniz manzaralı ev hem de bu. Biliyor musun bak. Deniz manzaralı. Bu evi kimsede bulamazsınız arkadaşlar.
Bakayım, doğru, evet. Benim birazcık takıntım vardı arkadaşlar bunların tam olmasına. Şöyle biz direkt yatıp uyuyalım. Nerede yatağımız abi? Buradaymış. Yatıyor abi. Tamamdır. Gidip ağaç kasamayız. Neyse kasmayalım zaten, gerek yok. Kapı. İlk bölüm için en ideal evim budur benim. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Tamam. Çok güzel. Tamam, çok güzel ayarlamışım. Burayı kapatalım. Şunu şöyle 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 şöyle. Bakayım, 48 tane bence yetecek diye düşünüyorum. Şöyle koysan. Bir tane şöyle. Oo, çok güzel. Bak abi, çok güzel yer yapıyorum. Hani sizce de güzel değil mi arkadaşlar? Bak siz beğendiyseniz yoruma yazarsınız ya. Bak şimdi. Bunları buraya koyacağım, tamam mı? Sonra gel bir daha. Aynı şekil bir daha yapalım abi. Hepsini koy gitsin. 60 tane. Bence yeter diye düşünüyorum. Yetsin de bir zahmet artık ya. Bak. Şöyle. Oy, çok iyi oluyor abi bak. Çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor. Bak abi siz var ya. Benden ev yapmayı görün arkadaşlar. Bir iki taktik kapın benden. Boş ver kapmayın arkadaşlar. Nasıl oldu? Of. Çok güzel be. Bence şuralarda birer dekorları eksik. Yok, şuralar değil ya. Bence de. Şöyle birer tane de köşelerine şey koysak diyeceğim. Bir ence mükemmel olur. Ben ev yapmanın kralıyım arkadaşlar. Ben eskiden de böyle ev yapardım.
Birinci bölüme göre bence güzel bir ev. Şimdi bu yıldır arkadaşlar yazacak. Kurban olayım ben geleyim de ben yapayım o seride bir ev diye. Oo, bura bana bir yeri anımsatıyor. Boş ver. Şimdi gidelim birazcık kum kazalım arkadaşlar. Kum zaten dibimizde. Orayı kazalım. Burayı kazmayalım da yer bozulmasın. Bir tane okyanus projesi yapmak isterim. Ama çok zor olur. Sünger falan toplayacaksın da şey yapacaksın da çok zahmetli, biliyor musunuz arkadaşlar? Hani onun zahmetiyle de hiç kimse uğraşmak istemez. Hadi gidelim bunları ertek. Sonra bir tane daha şey yapak. Tamam. Bir tane daha almış olduk. Fazladan. Bir tane kürek yapalım. Kürek vardı diye biliyorum ama var mı? Var abi. Küreğimizi buraya koyalım. Sonra iki tane ocak. Ocaklarımızı şöyle koyalım. Şuradan kömürümüzü alalım. Yarı yarıya 9 tane. 9 tane de buraya. Yarı yarıya 14 tane buraya. 13 tane de buraya geliyor. Az bir şey daha gidip alalım. Sonra gelip bunlara birer de pencere yapalım. Oralara güzel birer dekor yapmak istiyorum ama birazcık odun yetersizliğinden dolayı yapamadım. Gidip odun toplayacağım. Aklımdaki benim o değildi bu arada arkadaşlar. Birazcık daha güzel bir şey yapmak istiyorum. O yüzden şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi abi şunları ben bir toplayayım, tamam mı? Bence 40 yeter, yeter ya bence de. Zaten ev o kadar büyük bir şey değil. Hani villa tarzında bir şey yapmıyoruz. Zaten bir önceki Minecraft sezonumuzda çok güzel bir tane ev yapmıştım diye hatırlıyorum. Gökdelen falan da yaptıydık. Yani güzel bir seriydi. Onun ikinci sezonu gelir mi diye sorarsanız atabiliriz. Onu da yapabilirim arkadaşlar. Şu yettiği kadar yapalım bunu. Bence de. Onu yettiği kadar yapalım. Çok kötü gözüküyor çünkü böyleyken. Ben beğenmedim biraz. Şu kenarlardan şey çıksa çok güzel olacak. Hı. Bak mesela kenarı şöyleyken iyi. Biraz da dışına çıkartacağım. Bir tık dışına çıkartacağım onu. Bir tık dışına çıkarttım mı da hani süs olarak lamba arayacağım. Lamba bulursak o bu arada o asılmış gibi olacak ya. Daha güzel olacak. Yani öyle istiyordum ben.
Minecraft oynamayı seven birisiyim. Bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Buna da değinelim. Sen de çekil kova elimden. Birazcık uzaklaşacağım. Shader paketimiz güzelmiş bu arada. Bir shader paketi kurmayı biliyoruz zaten. Mod paketi kurmayı bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bundan dolayı. Benim modlu survival'a başla diyorsunuz ama ben korsan sürümden oynadığım için pek bilmiyorum. Yapamıyorum yani. Onu bilen bir arkadaş varsa bana Instagram adresim zaten şeyde yazılı. YouTube'umuzun açıklamalarını da ben koyuyorum arkadaşlar. Oradan bana ulaşsın. Bana öğretmeye çalışsın arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, yapamıyorum. Hani YouTube'da bir tane video izledim. Sizlere ömür arkadaşlar. Yani adamın yaptığıyla hiç alakamız bile yok. Fabric modmuş, o modmuş. Kafam karıştı en sonunda. Dedim bari hardcore serisine başlak dedim. Seri çok isteniyor dedim. Minecraft serisi aşırı istenen seri dedim. Ben kafamda böyle kurdum. Bence güzel bir serimiz oluyor. Bir dakika abi, biz bir şunu çevirek bakayım. 64. Daha da çok toplayalım. Boş ver. Hem de birazcık konuşmuş oluyorum zaten. Pardon. Hı. Zaten arkadaşlar böyle ya. Kurmayı bilen varsa bana ulaşsın arkadaşlar lütfen. Hani bu korsan sürümleri falan kurma. Ben yapamıyorum. Açıkça söyleyeyim. Benim bir tane kuzenim vardı. O yapıyordu ama o da şu an çok yoğun. Ondan da şu an rica edemiyorum. Çünkü bayağı yoğun çalışıyor. Yani sizin aranızdan bilen varsa arkadaşlar gelip yapmaya çalışabilir benden. Şuradan biraz daha odun toplayayım, gidip evi tamamlayalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. İkinci bölüm, ikinci evimizi yaptık. Bir köyü bulayım arkadaşlar. Köy çok güzel olacak. Köyü aramaya devam ediyorum ama olmuyor. Köy bulunacak. O kafaya takıldı, bir dakika şöyle. Tık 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 tık. Çok güzel, çok güzel bak. Bak. Bu arada şey videosu da, Reels videosunu da atacağım arkadaşlar. Reels videolarında da arkadaşlar görevlere bakıyorum. Görevleri de hep bela atlar arkadaşlar. Bela da kendiliğinden olan bir şey değil. Yanlış anlamayın ama arkadaşlar yapamıyor. Hani bazen yeri geliyor 4 kill aldığım oluyor. Evet, 4 kill alıyorum. Ama devamı bazen gelmiyor. 3 kill alıyorum, 4 kill alıyorum. Tamam, 2 kill alıyorum. Bazen adam bir pozisyonda çıkıyor direkt. Beni öldürüyor. Kafadan tık headshot. Ona da çok sinirleniyorum hani. Görevlerinizi yapıyorum ama yine de çok deniyorum. Bazı gelen görevler var. Bari boş kalmasın diye bazı gelen görevler yapıyorum. Kolay da olsa zor da olsa hepsini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Abi böyle diyeyim. Sonra görevler yapılmıyor demeyin. Hani o yüzden söyleyeyim ben bir tane.
Bir daha gel abi, sen beni yukarıya çıkart. Şimdi şunlar şöyle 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 şöyle. Evet, Minecraft'ta 1000 IQ hareket. Hayır, o çok kötü oldu. Arkadaşlar güzel bir kitleye ulaşırsak çekilişler falan da yapmayı düşünüyorum bu arada. Haberiniz olsun. 500 abone olmamız arkadaşlar. Hatta 300 diyeyim, 500'ü boş ver. 500 daha çok yüksek bizim için şu anlık. 220 aboneyiz arkadaşlar. 300 aboneye de çok yolumuz kalmadı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 300 abone olmamıza destek olun. Kitlemiz zaten genişliyor. Bayağı büyük bir aile oluyoruz arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bakayım. İşte budur. İstediğim ev buydu. Yorumlara yazın güzel olmuş mu? Bakayım üstüne bir kat daha çıkılır mı? Çıkılır bence. Niye çıkılır? Çünkü şeyli dursun. Birazcık cafcaflı dursun. İçini doldurmaya gerek kalmayacak zaten. İçini doldurmayla uğraşırsak zaten oraya bir ton odun harcarız diye düşünüyorum. Oğlum hava niye bu kadar hızlı kararıyor? Oyun korkutuyorsun beni. Bir de korku modu oynadığımızı düşünün arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Korku modunda zaten full paranoyak oluyorsun. Korku mod zaten bunda sıkıntı ya. Bir de Minecraft'ın kodlamacıları bir de sıkıntılılar ya. Hepsi şey yapıyor. Çok riskli yerlerde adama bir bakıyorsun. Normalce oynuyor. Tık karşısına bir eleman çıkıyor. Lan Herobrine. Bir Herobrine çıksa bir gülerim ki ben burada. Şimdi bir şeye benzedi. Gerçekten diyorum. Şimdi bir şeye benzedi. Olmuş mu arkadaşlar? Bence olmuş. Bu sefer ben beğendim. Hani bu sefer bir şeye benzedi evimiz. Güzel. Bu seferlik beğendim. Hani ilk defa yaptığım bir evi sevdim ben. <laughs> Hadi size öyle diyeyim.
Bu yatak sıkışmış mı? Hadi uyuyalım. Canlanma noktalarını sürekli yeniden yeniden ayarlayıp durduğumuz için artık şimdi sizden cam, cam verin bakalım. Tamam. Dur sen gel. Senden huş tahtasından şöyle 4 tane daha şey yapalım. Bir tane daha yapalım. Tamamdır. 5 tane yeteceğini düşünüyorum. Zaten 5 tane bundan da beraber 6. Bayağı bir sandık yerimiz olmuş olacak. Şöyle içeriye de bir ışıklandırma verelim arkadaşlar. Güzelce. Bölümlerimizin uzun geçtiğinin farkındayım arkadaşlar. Uzun istemezseniz kısa yapmaya çalışırım arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Uzun olmasın derseniz kısa video da yapmaya çalışırız, haberiniz olsun. Hani videonun süresi 25 dakikaysa onu 18, 17, 20 dakikaya kadar indirmeye çalışırım. Yani isterseniz arkadaşlar. Tamam, buraya da şeyi ayarladık. Şöyle. Yatak tekli olsun şimdilik. Neyse, yapacak bir şey yok. Hatta şöyle. Şu sandıkları şöyle köşeye düzeceğim. Gelsenize. Sandıklar köşeye. Ocak şöyle. Şu tarafa. Burada iki bölüm takılırız ya bu evde. Bir iki bölüm bu evde takılırız. Ondan sonra bu evden çıkarız. Bakayım gereksiz ne var? Şu var. Sen de gel. Tamamdır. Mükemmel arkadaşlar. Hepsini koy gitsin. Sonra hepsini gerekli olarak ben gerekli gereksiz olarak ayırırım. Sen de geç. Evet. Bitti arkadaşlar. Son bir kere daha evi ışıklandırırız sonra. Son bir kere daha şöyle geniş bir açıdan bakalım. Evimiz nasıl olmuş arkadaşlar? 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Yani ben pek güzel bir puan geleceğini düşünmüyorum ama böyle ben kendi çapımda güzel bir ev yapmaya çalıştım. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde ne yapalım, ne istersiniz? Ya da ben kendi kafama göre yine yapayım arkadaşlar, yorumlarda bir şey olmazsa. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.